Minişler, sahne korkum, iyi seyirler. Hmm. Buyursan pahalısın. Aa! İyi düşmüşüm. Hmm. Kızım, uyanma zamanı. Aa! Kızım iyi misin? Ah, İyiyim anne. Kızım bugün büyük gün. Neden? Unuttun mu kızım? Bugün sizin okul büyük bir tiyatro yarışmasına katılmıştı ya. Bir tiyatro yarışmasına. Evet. İşte bugün onun sergileneceği gün. Ne? Ne? Evet kızım, hadi hazırlan. Kıyafetlerin, kıyafetlerin ıı, dolabında asılı. Sen onları gidip al. Ben hemen kahvaltını hazırlıyorum. Ay çok heyecanlı. Ne? Bugün bugün olamaz. Hayır. Neyse. Ben hazırlansam iyi olur. Ama bunu yapamam ki. Evet yapabilirim. Yok yapamam. Yapabilirim. Yapamam. Sen kendin niye yapamam diyorsun? E çünkü yapamam zaten. Ay deli. Neyse. Anne. Neredesin? Anne. Nereye gitti? E, geldim kızım. Geldim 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 geldim. Çok özür dilerim. Anne o ne ya? Bizim bu kadar büyük bir arabamız mı vardı? Kızım bu bir araba değil. Bu bir yürüyen tepsi yani ben öyle diyorum. İçine bir sürü yemek koydum yani az yemek koydum çünkü hızlıca hazırlanıp gitmemiz lazım. Zaman kaybetmek istemeyiz değil mi? Anne bence ben bunu yapamam. Yo kızım hiç öyle düşünme. Sen çok yeteneklisin. Neredeyse her gün her saat buna çalıştım. Kesinlikle doğa koruyucuları bunun üstesinden gelecek. Ee, tamam. Ama bakıyorum da sen benden daha heyecanlısın. Tabii ki de kızım senden daha heyecanlıyım. Ne de olsa yani kızım ilk defa sahneye çıkacak. Aslında dört yaşında çıkmıştı. Ama neyse önemli değil. <laughs> Neyse ben çok acıktım anne. Hemen yesem olmaz mı? Ay tabii ki de kızım özür dilerim. Hadi sen ya ben bunları hemen koyuyorum. Anne ne kadar hızlı koydun. Evet kızım benim böyle bir alışkanlığım var. Neyse hadi sen yemeğini ye sonra çıkıyoruz. Hmm, heh, karnım da çok acıkmış. Bu ne ya? Yulaf yapası. <laughs> Tamam teşekkür ederim anne. Hiçbir şey. Neyse. İyi, iyi.
Herhalde bunu kusarak yemem lazım. Neyse ben bunu fazla yiyemeyeceğim. Biraz süt içeyim en iyisi. Ay. Uf, bu süt de bayatlamış. Annem heyecandan hiçbir şey doğru yapmamış. Zaten o kadar da aç değildim. Bari şu yumurtalardan biraz yiyeyim. Ay kırıldı. Of, annem beni mahvedecek. Ha doğru. Bugün heyecandan ne olduğu önemsemiyor. Önemli değil. Ay gösteri için çok heyecanlıyım ama yapamam bence. Neyse. Anne ben yemeğimi bitirdim. Tamamdır kızım. Ah ne kadar hepsini bitirmişsin. Neyse şunları toplayayım en iyisi. Gelin şuraya. Hadi gel bir tanem. Ben arabayı açayım. Hop. Hadi gel kızım. Tamam. Gerçekten yapabilir miyim? Tabii ki de kızım, sen büyük bir yeteneksin. Asla utanma. Ama anne, açıklamam gereken... Hadi atla kızım, geç kalıyoruz. Of, tamam anne. Ne oldu kızım, üşüyor musun? Titriyorsun. Yok anne, iyiyim ben heyecandan. Tamam. Aslında heyecandan değil, benim sahne korkum var. Gidiyoruz. on dakika sonra. Sonuna geldik kızım. Hmm, tamam anne. Hadi bakalım. Hoşça kal kızım. Ben seni koltuklarda izliyor olacağım. Senden müthiş bir performans bekliyorum. Ah niye bekleyeyim ki? Sana şans bile dilemeyeceğim. Zaten çok şanslısın. Ama anne söylemem gerek. Hadi hoşça kal canım kızım. Arkadaşlarınla çok iyi eğlen. Hadi bakalım. İşte ezik var ezik. Var mı? Hey, ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Gösteri öncesi kirlendi. Ben gülerim, sen değil. E, tamam. Ay ezik. Umarım gösterin kötü geçer. Çünkü ben kraliçe sahnesinde oynuyorum. Doğayı sevmeyen kraliçe. Zaten sevmiyorum. Tam bana göre bir rol. Bu da benim hizmetçim olacak. Öyle demesene. Neyse. Hadi git bakalım buradan. Hay. Merhaba kızlar. Aa, merhaba, nasılsın? Ee, iyiyim. Bugün gösteri için heyecanlı mısın? Ee, aslında... Neyse hadi hazırlanmamız lazım. Şey, Bayan Kadife hazırlanmamızı söyledi. Çünkü iki dakikaya başlıyormuş. İki dakika mı? Evet hadi hadi hadi.
Heyecanlı mısın? Sanki biraz korkuyor gibisin. Aslında açıklamam gereken bir şey var. Benim... Merhaba kızlar. Aa, merhaba Bayan Kadife. Merhaba Bayan Kadife. Bugünkü gösteri için heyecanlı mısınız? Heyecanlı gözüküyorsunuz. İkinize de şans dilerim. Siz gerçekten çok iyi ezber yaptınız. Her gün çalıştığınızı umuyorum. Elbette ben her dakika çalıştım. <laughs> İmkansız. Her saat diyelim. <laughs> Peki ya sen Güneş? Ben de çalıştım ama... Dum dum. Sayın seyircilerimiz, gösterimiz bir dakikaya başlıyor. Lütfen yerlerinizi alırız. Aa, birazdan başlıyor. Çocuklar gösteri başlıyor. Sahneye herkes sahneye geçsin. Perdenin arkasına. Hmm. İyi şanslar. Sana da. Ve işte doğa koruyucuları. Bir zamanlar bir krallıkta bir kraliçe varmış. Bu kraliçenin büyük bir sarayı varmış. Ama kraliçede olmayan bir özellik varmış. Kraliçe doğayı hiç sevmezmiş. Hatta nefret edermiş. Bahçesindeki bitkileri ikide bir kesermiş. Bitkiler de çok üzülürmüş. İşte bu üç ikizin, üç üçüzün hikayesi. Kardeşlerim, kardeşlerim gelin buraya. Ne oldu, ne oldu? İnanamayacaksınız ama kraliçe dünyadaki bütün bitkileri kesmeye başardı. Olamaz, ne yapacağız? Ee, peki söyledim. Şey şey, e, bence kraliçeyle bu konuyla ilgili konuşmamız lazım. Evet. Hadi o zaman gidelim. Daha fazla, daha fazla istiyorum. Hemen bana daha fazlasını getir. Tamam majesteleri, ne istersiniz? Şey, resim. Resim çizmek istiyorum. Bana şey getir. Bir palet. Tamamdır efendim, hemen getiriyorum. Ay, hiç uğraşamayacağım. Kestirme yapayım en iyisi. Efendim, efendim, efendim. Paletinizi getirdim, başka? Sessizlik. Tamamdır efendim. Şuraya koyayım. <laughs> Ha, sessizlik. Hey, seni porsuk kraliçe. Birisi bana porsuk mu dedi? Evet, biz sana porsuk dedik. Doğa Kes, kesmen yüzünden dünyadaki bütün bitkiler bitti ve biz bitkilerle yaşıyoruz. Ağaçlar olmasa biz hiç nefes alamayız. Şey, evet, bu yanlış bir şey. Susun siz. Ben kraliçeyim, karışmayın bana. Karışabiliriz. Öyle değil mi kardeşlerim? Evet, karışabiliriz. Karışabiliriz. Karış... İnanmıyorum. Yaşasın. Yaşasın. Hadi yaparsınız siz. Hadi hadi hadi. O kadar çok kişi olduğunu bilmiyordum. Ay kızım. Hadi yaparsın sen. Yaparsın. An şey. Konuşsana. Hadi. Zaman kaybı. Tamam ben şey. Ben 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 ben, ben şey. Evet ya. <laughs> Güneş, Güneş gitme. Ya gösterinin berbat olmasını istemiyordum. Güneş. Güneş. Ee, şey, kısa bir mola. Güneş gitme. Güneş olamaz. Ağlıyor. Neden? Herkes sessiz olsun. Yu da demeyin. Yu. Güneş ne oldu? Neredesin? Tatlım. Güneş. Çık ortaya, hadi gösteriyi mahvediyorsun. Kıvır. Efendim. Lütfen arkadaşımın moralini bozma. Ay tamam. Neredesin? Neredesin? Çekilin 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 çekilin, benim kızım o. Ah, kesin bunun arkasında. Kızım ne oldu? Herkese baştan beri söylemeye çalışıyorum. Benim sahne korkum var. Ne? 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 <laughs> İşte var işte. Konuşamıyorum. Çok utanıyorum. Kızım dört yaşındayken o gösteriye ne oldu? Çok güzel oynamıştın. Hatırlasana. Kızlar bu sanırım evrenin sonu. Hayır bu asla olamaz. Bu evrenin sonu olamaz. Bir şekilde yolunu bulmalıyız ama nasıl? Kızlar benim bir planım var. Hadi. Tamam hadi gidelim kızlar. Biz bunu yaparız. Dünyayı kurtaracağız. Hadi. Evet. O zamanlar ne kadar da cesurdun. Evet cesurdum. Ama sonra hatırlasana. Jessica adlı bir kız bana demişti ki berbat oynuyorsun. O zamandan beri sahne korkum var. Yani üzgünüm. Kendine güvenmen lazım. Bunu yapabilirsin. Sen harika bir oyuncusun. Neredeyse her şeyi senden öğrendim. Gerçekten mi? Evet.
Sen bize umut verdin. Lütfen geri dön. Tamam, bunu yapabilirim. Artık utangaç olmak yok. Cesur olmak var. Helal. Hadi o zaman ne bekliyoruz? Gösteriye dönelim. Evet. Ben de seyircilerin yanına geçeyim. Yarım saat sonra. Bitkileri ve ağaçları kestiğim için özür dilerim. Aslında doğa çok güzel bir şeymiş. Evet, bunu öğrenmen iyi oldu. Artık hepimiz doğa koruyucularıyız. Evet. Ve oyun sona erer. Bravo! Harikaydı. Yay! Harikaydı. Harikaydı. Bravo. Müthişti. Şahane. Tebrikler. Başardın. Hem de çok güzel oynayarak. Seni artık her yıl tiyatro seçmelerine katılmanı istiyorum. Her yıl mı? Kabul ediyorum. O zaman arkadaşlarınla beraber olabileceksin kızlar. Artık Güneş her yıl tiyatro kulübüne seçilecek. Yani tiyatro kulübünde. Yaşasın. <laughs> Şimdilik hoşça kalın.